Değerli arkadaşlar, size bu e, sohbetimizde birkaç gün önce muayene ettiğim bir ağız kokusu hastasının durumundan bahsetmek istiyorum. Oldukça sıra dışı bir vakaydı ve doktor doktor gezmişti. Ee, birçok kulak burun boğazcı dolaşmış, birçok diş hekimi dolaşmış. Gittiği diş hekimlerinin içerisinden e, işte senin dişini çekeceğiz diyenler olmuş, dişini çekmişler, köprü takacağız diyenler olmuş, köprü takmışlar, çıkartmışlar onu, implant takmışlar, koku ondan oluyor deyip zirkon yapmışlar, çıkarıp zirkon yapmışlar. Daha sonra derin küretaj gerekiyor size demişler, derin küretaj yapmışlar. Kulak burun boğazcılar bunun işte dilini kazımış, kulak burun boğazcılar buna diyet vermişler. Diyet vermişler. İşte efendim buna mantar ilacı vermişler. Senin kandidan var demişler, buna kandida diyeti vermişler. Ve bu hasta ağız kokusu sebebiyle doktor doktor dolaşıyor. İstanbul, Ankara ve diğer şehirlerde bulabildiği bütün ağız kokusuyla ilgilenen klinikleri dolaşmış. Gastro hekimlerine gitmiş. Gastro hekimleri buna endoskopi yapmışlar. Midende gastrit var demişler. Proton pompası inhibitörü, işte Gaviscon veya buna benzer ilaçlar kullandırmışlar. Rektoskopi yapmışlar, kolonoskopi yapmışlar. Sende işte Crohn hastalığı olabilir demişler. Gluten alerjisi var demişler. Buna alerji testleri yapılmışlar ki kandan bakılarak bir şeyin alerjisini tespit etmek çok mümkün değildir. Ama böyle hurafe yapan hurafe testler var. Deri testi değil. Normalde deri testiyle incelenmesi gerektiği halde İmmünoglobulin G'ye bakarak alerjiden bahseden testler var. İmmünoglobulin G ile alerji bakılmaz. Yani bunu biliyor olması gerekir e, bu testi yapan laboratuvar. Oradan çıkmış işte bu otlarla işte okus pokusçulara düşmüş. Buna biz halitomafya diyoruz. Halitosis hastalarının e, üzerinden e, prim, prestij ve para kazanan çeşitli kurumsal ya da bireysel çeşitli organizasyonlar var. Bunlara halitomafya diyorum ben topluca. Oradan işte çeşitli işte greyfurt tohumu bilmem ne, suyu bilmem neyin yağı, Hindistan cevizini ağzına koy gargara yap demişler. Böyle tuhaf şeyler var. Oil pulling deniyor. Fitoterapi demişler, tuhaf garip şeyler yapmışlar. Uygunsuz, acayip ve tıpta yeri olmayan, hiçbir bilim kaynağı, hiçbir demeyeyim de zayıf bilim kaynağı olan tuhaf uygulamalar yapılmış. Biyorezonanslar yapılmış. Senin frekansın kokuyor deyip buna frekans mrekans bir şeyler bir şeyler yapılmışlar.
Yani bu hasta Türkiye'mizde ağız kokusunun ne durumda olduğunun e, iz düşümünü bize net olarak veriyordu. Ve bunu yapanlar, bu e, uygunsuz tedavileri yapanların önemli bir bölümü de akademisyen, profesör, doçent, çok önemli hastanelerin tanınmış popüler isimlerinden kaynağı, isimlerinden meydana geliyor. Tabii burada isim vermek olmaz ama kimseyi de suçlamak istemiyorum. Fakat şunu görüyorum ki ağız kokusu hakkında çok deneyimli değiliz, çok donanımlı değiliz. Biz hekimler, kendi adıma söylüyorum. Bu hasta diliyle koku alıyordu. Yanlış duymadınız. İnsanlar diliyle koku almaz biliyorsunuz. İnsanlar burnuyla koku alır. Ama burnu kapalıyken ağzının üzerine koyduğum, dilinin, içeri, dilinin üzerine koyduğum tadı olmayan bir maddenin kokusunu alıyordu. Bunun böyle olduğunu gördükten sonra doğrulama testi olarak ağzında suni olarak ağız kokusu oluşturdum. Suni olarak ağız kokusu ağzındayken ağzınız kokuyor mu, algılıyor musunuz şu anda diye sordum. Evet dedi. Dilini uyuşturdum ve koku geçtiğini söyledi. Dili uyuşunca koku geçiyorsa bir insan diliyle koku alıyor. Şimdi böyle bir hastalık, öncelikle bir hekimin böyle bir hastalığı tanımlayabilmesi için, teşhis edebilmesi için o hastalığı biliyor olması gerekir. Hiçbir hekim bilmediği hastalığı teşhis edemez. Önce hekimin o hastalığı biliyor olması gerekir ki o hastalığı teşhis edebilsin. Düşünsenize, bilmediğiniz bir ismi telaffuz bile edemezsiniz. Böyle bir durumda bir hekim de bilmediği bir hastalığı şüphesiz tedavi veya teşhis de edemez. Böyle bir durumda bizim e, hekimlerin tıp fakültesi dahil olmak üzere, diş hekimliği fakülteleri de dahil olmak üzere ağız kokusu üzerine eğitimimizin oldukça yetersiz olduğunu söylemek e, isabet olur. Doğrusu budur. Bu hastalık hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Hazır konu açılmışken. Yakındım ama haklı yakınıyorum yani. Takdir edersiniz ki. Bu bazı bireyler doğduklarında konjenital olarak olfaktör reseptörleri ağzın boğazın çevrelerine saçılmış olarak doğabilirler. Konjenital olarak birey doğduğunda reseptörler saçılmış olarak sağa sola saçılmış olarak doğabilir. Bu olfaktör reseptörler, koku alıcı reseptörler dilin sırtına yerleşebilirler veya boğazın derinliklerine, arka taraflarına, burun kökünün arka taraflarına yerleşmiş olabilirler. Dolayısıyla birey normalde buradan, tam buradan, içeriden kemiğin arasında, iki kaşın arasında kemiğin ar- arka orta taraftaki koku alma organından değil, dilinin sırtından koku almaya başlar bu bireyler. Yaşı geldiğinde, belirli bir döneme geldiğinde bilinmeyen bir sebeple bu olfaktör reseptörler tetiklenmek suretiyle koku alma başlayabilir. Dilinin sırtından koku almaya başlar. Eğer olfaktör reseptörler, saçılmış olfaktör reseptörler, biz bunlara ektopik reseptör, ektopik konjenital olfaktör reseptörler koku almaya başlarlarsa o zaman birey dilinden koku almaya başlar. Düşünsenize, doğanın içerisinde de böyle canlılar var. Mesela yılan ya da salamanderler. Bunlar dilini dışarıya çıkarıp dil, havayı koklarlar. Yani bu hastalığın, diliyle koku alma hastalığının aslında doğada da karşılığı var. Başka canlılarda da görüyoruz bunu. Yani aslında bu hastalık bir sadece insana mahsus bir hastalık değil. Böyle bir özelliği var canlıların. Dillen de koku alınabiliyor bazı canlılarda. Şimdi neden bu insanlar bu vakte kadar mesela otuz yaşına gelip ondan sonra mı bu reseptörler çalışmaya başlıyor? Neden madem doğduğu zaman bu olfaktör reseptörler boğazın içine saçılmış da neden otuz yaşına kadar koku almıyor da neden otuz yaşında başlıyor? Bunu bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Çocuk doğduğu zaman reseptörler dilin sırtına saçılmış olarak geliyor ama belirli bir yaşa geldiğinde tetiklenip koku almaya başlayabiliyor. Vücudumuzda başka böyle reseptörler yok mu? Var. Nerede var? Midemizdeki asit salgılayan bezlerde de var. Bunlar da ektopik salgı bezleri olarak ilyumun terminaline saçılmış olabiliyorlar. Düşünün, midedeki asit salgılayan bezler ilyumun terminaline kadar doğduğu zaman birey oralara kadar asit salgılayan bezler bağırsağın uzak kesimlerine kadar saçılmış olabiliyor. Ve şahıs belirli bir yaşa geldiği zaman o bağırsağın içerisinde asit salgılamaya başlıyor. Oysa ki bizim bağırsağımızın bahis edilen uzak bölgeleri asit salgısına mukavim değil, dayanıklı değil. Midedeki müsin koruyucu epitel buna dayanıklı, mide asite dayanıklı ama bağırsağın uzak kesimlerinde asite dayanıklı olmadığı için bağırsakta ülserler meydana geliyor. Neden meydana geliyor? İşte bu sebeple meydana geliyor. Ha, demek ki aslında ektopik reseptörler vücudumuzun yabancı bir olayı değil. Her yerde her zaman olabiliyor. Ektopik diş bile olabiliyor. Bu reseptörler dilin sırtında varsa şahısın nörologlar tarafından tedavi edilmesi gerekir. Çünkü bu nörolojik bir hastalıktır. Dillen koku alma. Hastalığın genel kadrajı, büyük kadrajı kemosensör disfonksiyon grubuna girer. Büyük kadraj budur. Ama daha küçük kadrajda bu hastalığın isimlendirmek gerekirse o zaman ne diyeceğiz? Ee, olfaktör reseptörlerin e, olfaktör dorsolingual olfaksiyon diyebiliriz. Evet, dorsolingual olfaksiyon deniyor. Daha küçük kadrajda bunun ismi dorsolingual olfaksiyondur. Genizden koku alıyor olsaydı ne diyecektik? O zaman retronazal olfaksiyon diyecektik. Normal insan nasıl koku alıyor? Ortonazal olfaksiyon şeklinde koku alıyor. Evet, bu hastalığın hakkında size böylece bazı bilgiler vermiş oldum. Bu tür hastalar doktor doktor gezerler Ama bir türlü ağız kokusundan kurtulamazlar. Şahıs ağzındaki tatları koku olarak algılayıp kötü koku olarak raporlandırıyor. Kötü koku olarak ağzındaki tadı algılıyor ve doktor doktor gezmeye devam ediyor. Hatta bu hastada olay psikiyatrik boyutta da bozulmalara sebep olmuştu. Yani artık psikiyatrik olarak da obsesyonlar başlamıştı şahısta. Benim ağzımda sürekli koku var şeklinde obsesyonları da başlamıştı. Bu konuda meslektaşlarımı ve e, halkı da uyarmak istedim. Evet.